İyi akşamlar arkadaşlar, merhaba. Nergis Akar ben. Görüyorsunuz yani biraz sıkıntı yaşıyorum. Zaman yetiştiremiyorum arkadaşlar ya. Ciddi söylüyorum. Yani hiç zaman yetiştiremiyorum. Ne olacak bile bilmiyorum. İşe gidiyorum, koşturuyorum. Bugün duş aldım yine, saçlarım kabardı. <laughs> Her zamanki gibi. Kabardığı için arkadaşlar şöyle topladım. Şekilde vermekle uğraşamıyorum. Zamanım yok. Biraz sonra zaten şimdi görürsünüz ne giydiğimi de. Uzun bir ceket giydim biraz bugün. Hani belimde değil, belimden aşağıya doğru, basenlere doğru. Biraz çan açılıyor gibi beyaz elbisenin üstüne giydim. Güzel durduğuna inanıyorum. Şimdi bakalım sizler beğenecek misiniz, bir bakalım. Ben zaten makyaj yapmadığım için makyaj pek göstermiyorum. Görüyorsunuz zaten görülen pek bir makyaj yok. Ama saçlarımı böyle alelacele arkadaşlar. Böyle yapabildim. Hem flash'tan da görünmüyor biliyorum tabii ama böyle beyaz bir elbise, onun üstüne de böyle sarı bir ceket giydim. Güzel bir program olacağına inanıyorum. Belki ceketi daha sonra çıkartırım sahnede, bilmiyorum. Bu elbiseyi daha önce de kullanmıştım. Sadece oturunca elektrikleniyor, yapmıyordu arkadaşlar bunu. Neden yapıyor anlamadım. Hepinizi çok seviyorum. Yeni videolar gelecek. Hoşçakalın.